Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayaz. Bugün Pet Shop oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son malzemeleri aldık. Birazcık akvaryum balığı ve kafesle birlikte kuş aldık. Akvaryum ve kafesimiz de burada. Yavaş yavaş dükkanı büyütmek için çabalamaya başladık. Şu anki planım 4000 lirayla malzeme almak. Mesela kuş yemliği bitmiş, kuş suluğu az, iç filtre az. Hoş geldin abim. Sen bak, balık da alacağız. Yavaş yavaş hepsini alacağız. Şimdi balık lepistes var mı? Lepistes de varmış. Buradan 10 tane ver, 5 tane de erkek ver. Tamam. Kafeslere gerek yok. Yem de birazcık fullensin. Abicim hemen bekle he. Filtre 10 tane yeter. Kuş kafesi de 10. Tamam bekle, geliyorum hemen. Suluk don aldık mı? Bunlar kapalı. Filtreyi de 5 tane alalım. 60 lirayla 60 adeti verelim. Hoş geldin abim. Ara, hepsi var. Sat. Balık da az kaldı. Evet, balık da almamız lazım. Bak erkek yok, dişi var sadece. Bu kargo gelsin, balığı alalım. Kargo geldi. Siparişler geldi. Al siparişleri. Bu sırada hemen balık da sipariş edelim. Sadece dişi var değil mi bunun? Erkeği yoktu. 5 erkek alıyorduk. 5 de dişi alalım. Tamam. Bundan 7 dişi var, hiç erkek yok. Pardon. 7 dişi var, hiç erkek yok. Abicim şeyi karıştırdık. Tamam. 2 de dişi al. Tamam. Bundan 5 dişi 5 erkek alalım. Senden de 3 dişi 3 erkek. Hatta 12 alalım aynen. Satın al. Çok az para ya. Bunlar indirime mi girmiş? Normalde benim bayağı bir para bitmesi lazımdı. Hoş geldin ablam. Ne var elimde, hepsi var. Hepsini sattım. Hoş geldin ablam. Sen ne istiyorsun? Hepsi var ablam. Sen de al. Yavaş yavaş bunları fullleyelim. Filtre fullendi. Yok, filtre 2 tane kaldı ama kafes full yemlik fullendi. Kafesle akvaryumu alacağım. Onu da bir sonraki siparişte hallederiz. Yemi de fulle. Burada başka da bir şeye fullenecek bir şey yok. Tamam. Siparişler geldi. Evet. Şimdi depoya girelim. Hayvanları koymaya başlayalım. Hayvanlar nerede? Buradaydı. Üf, bayağı da almışız. Tamam. Bunu al. Tamam. Burası böyle oldu.
Zebraları da koy. Mücevherleri de koy. Bu değişik ya. Evet, bir tane akvaryum boş kaldı. Diğer hepsini doldurduk. Abim yeni balıklar geldi bak, taze taze. Buyur alabilirsin. Şimdi yem verelim. Yemler. Hemen yemleyeyim abim. Arkadaki abim ilgileneceğim seninle. Sen yem, tamam. Tamam. O elimizde akvaryum varmış. Kafes var mı? Kafes yoktur. Tamam. Kafes alalım, akvaryum da alalım. Hoş geldin abim. Elimizde hepsi var. Çok iyi para. Şu an tüm malzemeleri aldık ve paramız eski haline geldi. Videoya başladığımız zamana. Evet, elimizde balık kalmadı. 6 erkek mi istiyordun? Bir erkek 7 dişi. Biz bunu daha yeni fullemedik mi? Bir önceki abi almış demek ki. O zaman 4 erkek 4 dişi de alacağız. 4 erkek 4 dişi de alacağız. 4 erkek 4 dişi. Kuşlara bakalım. 12 dişi 10 dişi. 5 erkek 3 dişi de kuş alalım. 5 erkek 3 dişi de kuş. Sonra yaşam alanlarını alalım. Balık satış. Yok. Direkt buydu. Tamam. Kuş kafesinde doldur. Tamam. Ne kadar? 3000. Aynen, bunlar pahalı bak. Para bitti ama malzeme geliyor. Hoş geldin ablam. Hepsi var elimde. Hepsi var. Al ayrını gör. Siparişler geldi mi gelmedi. Bir şurayı temizleyeyim. Gözümü çok battı. Dükkanı büyütelim. Eleman alırız. Ama şu anlık temizleyeyim. Tamam. Müşteriler de geldi. Hemen bakıyorum. Siparişler geldi pardon. Geldim abim hemen. Hepsi var elimde. Aynen hepsi var. Al ayrını gör. Envantere gir. Balıklara gireceksin ilk önce. Burayı doldur tekrardan. Tamam. Şimdi kuşları da dolduralım. Şimdi erkek burayaydı. Erkek buraya. Tabii kuş sattığımız için azaldı tekrardan. 2 tane erkek satmışız. Kaç tane dişi sattık? 10. Dişi de Dişi de 3 tane satmışız. 2 erkek 3 dişi satmışız. Balıklar full. Bunları ben az almıştım. Ortam güzel. Kafesleri de fullleyelim. Hemen geliyorum. Bir tane kaldı. Hemen geliyorum ablam. Hepsi var. Mücevher sattık. Çok iyi. Şu balıkları da fullleyelim. Balık akvaryumunu. Tam bu fullendi ama burada bir tane kaldı. Buraya da koyabilseydik iyiydi. Ama azalınca alırız. O zaman fulleriz. Şu an malzemeler iyi. Yemlikleri fulle. Başka fullenecek bir şey var mı? Yok. Bu tatlı balık yemini fullledik. Tamam. Şu anlık böyle iyi. Evet ablam. Ara hepsi var. Hepsi var. Tekrardan para çıktı. Bir erkek 8 dişi var. Alalım. Bir erkekse 4 tane al. 5'i tamamla. 2 de dişi al. Tamam. Mücevheri de fullleyelim. 3'e 4. 3 erkeğe 4 dişi kalmış. 5 olsun. Bunu da 10 yapalım. 3 erkeğe 4 dişi ise 6. Tamam. Diğerleri tamam. Bunu söyledik. Diğerleri full. Kuşlarda 2 erkek 3 dişi söyleyelim. Kuş da alalım. Fullensin. 3 dişi aldık. Tamam. Kuş kafesini de al. Onu da fulleriz. Akvaryumu da al. Filtreleri de fullleyelim. Çünkü hani azaldıkça alalım ki bitmesin. Full kalsın orada. Muhabbet kuşu yemi de alalım. 16 tane de aldık. 60'a tamamladık. Tamam, 220 dolar kaldı ama yükselecek. Yükselecek. Evet, kafes de alın abim ablam. Helal olsun. Gel. Rica ederim abim. İyi günler abim. Kafam parlıyor. Hoş geldin ablam. Güle güle ablam. İyi, parayı yine bir K'ya taşıdık. Bak bak bak, burayı kim kirletti gene? Kim attı lan bunu? Muz mu bu? Bir de pezevenkler dışarıya atmamış, içeriye atmış. Sipariş geliyor mu? Hoş geldin ablam. Buyur ablam. Akvaryum var, balık var, kuş var, kafes var. Ne istersen ablam. Konnichiwa. Hemen al hepsini, kapıyı kapat. Hadi geliyor mu ablam be? Ah be. Ablam gel be. Ablam. Şş, gelsene. Gel gel. Hoş geldin ablam. Helal olsun. Sen geldin. Helal olsun. Şimdi kuşları yerine koyalım. Yani hayvanları. İlk önce mücevherleri koy.
Biraz balık çeşidi artsın. İkinci akvaryumu da kuracağım. Tamam. Kuşları da koyalım. Burada ölmesin garibanlar. Tamam. Bunu koyduk. Seni de koy. Tamamdır. Evet ablam buyur. Hepsi var. Hepsini var. Hepsini verdik. 1,5K var. Dolar var. İyi var. Süper var. Tamam, akvaryumları fullledik. Şuradaki kafesleri de fullleyelim. Evet, istediğim buydu. Hemen ablam ilgileniyorum. Sarı prenses iyi satıldı. Tamam, iyi sarı prenses satıldı. 5 erkek 4 dişi kaldı. Kuşlarda 9 dişi var. Hemen kuş alalım, söyleyelim. 6 dişi 9 ise 6 15 oluyordu aynen. Tamam, bir tane de erkek mi vardı? Lan biz erkek aldık. Hayır, iptal et. 6 dişi. Hatta şimdi 2 tane daha alırız. 8 dişi al. 4 tane de erkek al, beklesin. Şimdi 6 tane de dişi sarı prenses alacağım. Tamam. Lepistes ne kadar kaldı? 2 erkek 9 dişi. 2 erkek 9 dişi ise 10'a tamamla. Bunu da 3 erkek al. Tamam. Bunlar, sazangiller var. Bundan 8 tane bundan, 7 tane de bundan alalım. Sazangiller de olsun. Tamam. Hemen ilgileniyorum ablam. Sipariş vermedik. Başka şeyler de alırız. Tamam, kafes de söyleyelim. Oo, level de atladık. Tamam, kemirgenler de açıldı. Hemen sana da bakayım, kemirgen malzemeleri de alırız. 10 tane bundan al. 10 tane bundan al. Yaşam alanı de, kemirgen de. 57 tane. O zaman seni sonra alalım. İlk önce kemirgen satışı için bunu al. Standlardan da tamam. Bir bu, bir bu. İkisini de ekledik mi 60 oldu. Tamam. Abim hadi gelin ya. Para lazım bak. Kemirgeni nereye koyabiliriz? Kemirgeni de arkaya mı koysak? Ben kemirgeni buraya koymuştum sanki. Nereye koyabiliriz kemirgeni? Kemirgeni buraya sığar mı kemirgen? Sığmaz. Deneriz. Sığarsa oraya koyarız. Sığmazsa şuraya yan koyarız. Kafesler de burada olur. Şuraya da kafesini koyarız. Şunu tekrardan fullleyeyim. Tamam, bitti. Evet abim. Akvaryumda var mı akvaryum? Onu da fulle. Tamam.
Siparişler geldi, hemen alıyorum. Alamadık, aldık. Tamam. Buyur ablam. Hepsi var. Ama sarı prensesi yeni aldım ya. Şimdi nereye ne koyacağız? Kemirgen satış standı. Bu kemirgen satış standı nerede olabilir? Bunu bir çevir. Şuraya sığıyor mu? Sığarsa burada olsun. Vallahi sığdı. Tamam. Kemirgen satışta burada olsun. Tamam. İkisini aldık. Kafes aldık mı? Kemirgen kafesi var mı? Tamam. Şimdi buna ne koyacağız? Envanterden. Dur, envanter değil. Depoya geliyorduk. Yerleştir diyeceğiz. Tamam. Üstüne bir de bunu koy. Tamam. Yem alacağız. Geri kalanlarını şuralara yerleştirelim. Hemen hemen ilgileniyorum abim. Ablam bir saniye. Şunları koyduk hızlıca. Şimdi kafes alalım. Akşam oluyor. Mağazaya girelim. Kemirgenlerden. 2 kafes almayı düşünüyorum. 15 bunu yap. 15 erkek 15 dişi yap. Yan yana olsun. Tamam, aksesuar kemirgenlerden de bir bir yap. Hemen ilgileniyorum. Yaşam alanı kemirgenlerden de 10 tane bundan al. Bir tane de bundan al. Geldim abim. Ne istiyorsun? Kuş. Tamam. Şimdi envanterdeki kuşları da koyalım. Tam depoda kalsın. Sepetimiz kalsın. Balıkları da yerleştirelim. He, yem de alacağız. Yemi de unutmayalım. Çünkü ölürler. Ölmesinler. Onlar bizim balıklarımız, hayvanlarımız, kuşlarımız, hamsterlarımız. Hepsi bizim. Yerleştirememişiz seni. Tamam. Kuşlar da azalmış. Erkek bayağı var da dişi yok. Olmazsa bunları yeni. Tamam. Şimdi mağazaya gel. Yemlere gel. Hamster yemi alalım. 17 tane de hamster yemi isteyelim. Tamam. 60 tane alamıyoruz. Para yok. Vallahi para yok. Ara sat. O zaman bir şeyleri düşürelim, sonra alırız. Tam 3 tane kafese aldık. Aa, 3000'miş.
Kafes hiç alamadık. O zaman şunlardan beşer tane düşürsek. Bence beşer tane düşürsek bu abimiz alacak ya. Alabiliriz. Abim hemen al ya. Hadi çabuk. Bu abimiz alsın. Hemen siparişi verelim. Hadi abim be. Seni mi bekleyeceğiz? Saat 9 oldu. Yerleştireceğiz, gideceğiz. Evet, hepsi var. 2600 2700 satın al. Şu an ufak bir şey yapacağım. İlk önce bunları depoya kaldıracağım. Yer değiştirip buraya koy. Sonra envantere gir. Yer değiştir. Tamam. Bunlar burada kalsın. Buraya erkek, buraya dişi yapacağım. Geldi mi? Ablam sen bitirdin mi? Siparişi bitirmemişsin. Hadi hadi zıpla zıpla. Tamam. Sen ne istiyorsun? Tamamdır. Kuş da aldık. Vatana millet hayırlı olsun. Bunu buraya koy. Bu da burada olsun. Hayvanlara geldim. 10 tane. 12 taneymiş ama biz onlar tuttu. Biz azalttık. 15 almıştık. Tamam. Hemen bunların yemlerini. Bunlar da değişmiş ana. Güzelleşmişler. Tamam. Şimdi hayvanlara devam edelim. Biz kuş aldık mı? Almamışız. Biz başka ne aldık? Muhabbet kuşu yemi de azalmış. Tamam, hamster yemi almışız bayağı. Sonra suluk muluk almıştık herhalde. Onlar duruyor mu? Onları yerleştirmişiz. Tamam. Saat 10.30 oldu. Bu saatten sonra gelmez kimse. Hızlıca eve gidelim. Bugünlük de bu kadar diyelim. Evet, geldik eve. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.